Vallahi yok. Ödülsüz bu video. O kanalda ödül yok. Şimdi <clears throat> bizim kombatrimiz, sevdiğimiz Minecraft prop hunt komik anlar yapmış. Hızlıca buna bakıyoruz. Haberiniz olsun. Ondan sonra Insta çek, ondan sonra Quizzel büyük ihtimal.
Çok hoşuma gitti.
Havada yani.
Oğlum. Joyet.
Efendim.
Düştüm aşağı.
Eyvah.
Çıkabiliyorsun abi. Bir tane gemi attı, etrafta gezin.
Çocuk gibi kanka, eli ayağı durmuyor.
Be yarrak Joyet, her yere
Ters yönden gitmiş, ucundan başlayıp kafayı yiyeceğim ya.
Gemi koyacağına bir tane çıkış koyaydın ya şuraya.
Piyanist bana bırak.
Başladı bizim mesai, hadi bakalım. Bora, bu evde bana yer aç, yakında geliyorum.
Bence kim gelmesi lazım bu arada?
He, Bora'nın evi. Ta gitti, sıra bende o evde yaşama vakti. İzmir'e taşınıyorum beyler, hazır olun.
Kanka bilmiyorum ki, belli olmaz. Ta komik
Bora benim ekonomi sağlamdır he. Seni vallahi elini sıcak sudan soğuk suya sokmam. <laughs>
Ya abi çıkmasam hayatım. Yani bu biraz kötü bir durum gibi sanki.
Olabilirdi ama.
Senin Kendi ev almam lazım.
Abi Bora.
Tabi tabi ya. Büyük ihtimal bir gideyim <clears throat> sahibinden de bakayım yavaş bir
Gelmez.
Zeyno var, Zeyno vardı.
Oo, Taha geldi lan.
Fena denk gelişe bak
Abi sen görüyor.
Beni de bulma ihtimali yok ki.
Seni ben ghostluyorum. Seni ben buldum. Öyle söyleyeyim, ghostladım.
Bulamazsın ki.
Ben de ghostladım.
İhtimal yok.
Birader ghostladım diyorum ya.
Ha şu an seni görüyorum. Şey, deniz kenarındaydın.
Fark etmez, fark etmez.
Aaaa, kanka timing'e bak.
Oğlum taş gidiyor önümde. Yavaş gidiyor ha. Alo.
Kanka dur ne olur dur.
Yalvar. Ulan lan boğulacaksın. Boğuluyor amına koyayım, harbi ses geliyor. Aa gördüm. Lan yapamazsın.
Ne amına koyayım ya.
Lan adam şeye bindi.
O ne lan, gemi gidiyor kanka.
Ya bu shader'ı kim açtırdı bu adama? Yarrak gibi olmuş yayın. Full kıpkırmızı etraf ya. O can efekti amına koyayım. Canınız az olduğu zaman etrafta kırmızı bir tepki oluyor. Bu arada ebeye buff lazım. Ebe çok.
Bunu kıramıyorum kanka.
Aga be.
Yerine bak. Hareket ediyor. Shift'e basıyorlar.
Hayır ya. Gaga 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 izle. Direkt Yuşa'ya sol tık yap diyorlar.
Evet, o da olabilir. Sol ya da sağ.
Attın beni sunucudan.
Şu yarışı yapalım bari artık.
Efendim?
Saklandım, bul.
Koydum,
Nereden buldun? Piçe bak, hemen buldu ya.
Oğlum domuz şu an ananı.
Tamam, süper kahraman inişi yap.
Geliyor.
Kanka ben kaldım dışarıda. Beyler ten renginden dolayı mı beni dışarı attı?
Chat ne diyor ya? Oo, chat ne diyor?
Üç deyince bu ne lan altında?
Oğlum
Beyler bir şey soracağım. Oğlum bu bedrock değil mi? Ben bunu nasıl kıracağım?
A few moments later.
Alo kırılmıyor oğlum.
Ya abi sen?
Nasıl kıracağım oğlum bunu?
Zannediyorum merdiven koyacaksın, içine yapacağımız yapacağız.
Ben merdiven koyamam daha.
Aa, arkasında görünmez görünmez gezmiş. Oğlum mevzuya bak.
Yuşa sen hiç ses kasmıyorsun ha.
Ananı hareket izi çıkıyor. Lan suda. Lan suda nasıl kıracağım?
Aa, evet, parlama.
Oo ne lan? Ejderha kafası.
Vay canına.
Elmas buldum. Ben nasıl kıracağım ki?
Salak bu çocuk ya.
Kırdım.
Ben kendimi öldürdüm.
Nasıl?
Buglandığım için kıramazdın beni öyle.
Aa. O ne lan? Lan nereden bulacağım?
Abi nasıl trollemiş çocuğu ya?
Kabağı sapı.
Oha!
Mr. Gökmenistan, senin base'ine yakınım.
Benim base'ime geliyorum. Aha gözüktü.
Zeki işte bak, zeki adamın hali bir başka oluyor, anladın mı? Gözükeceğim için tam tersi tarafa yolladım adamı.
Oğlum kim o? Helal olsun.
Ateş var. Yanmıyorum da girince.
Allah Allah, ne ki bu o zaman?
Allah Allah. Kazandım.
Kaybettin diyor.
Güzel. Not bad. Not bad. Destekleyin abi, destekleyin. Zamanında az bu çocuğun biz şeylerini izlemedik. <clears throat> Bu BF1 güzel de ha. Ha.
Allah!
BF mi indirsek ya? Oha, kim vurdu? Of saça bak. Tabi oğlum, havli olduğumuz zamanlar.